Şöyle çocukları bir parka getirelim dedik. Ama daha açılış olmamış. Babaeski Belediyesi'nin parkı, çocuk parkı. Lahmacunlar yendi. Şöyle bir gezdirelim dedik. Anneciğim de bir hava alsın. Tabii sonra öksürüğü var. Bir doktora da çıkaralım onu. Acile. Öksürük için bir şey versinler anneme. Havalandıralım azıcık, gezdirelim dedik anneciğim. Burası Babaeski. Çoğu düğün burada oluyor. Düğün salonları burada. Bu da yeni oluyor buraya bu park. Torunlar da gitti orada park bulmuşlar herhalde. Bakalım gelecekler. Anneannem benim. Üzüldü bu park açılmamış diye ama başka parka. Yani. Elbet park bulacağız. Aman yabacı baba. Aman anneannem benim. <laughs> Yavrum. Hiç ayrılma yanımdan benim. Evet. Olmamış işte. Açılsaydı burada oynayacaktılar kız anne. Aman arabalar. Gel Yamaç gel. Gel anneannem gel. Gel. Gel arabalar. Gel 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 Yamaç gel. Yamaç gel, gideceğiz, arabaya gideceğiz gel. Gel kızım. Gel elimi tut. Başka yere gideceğiz. Gel başka parka gel. Gel anneannem. Gel. Gel bakayım, ver elini bana. Bak araba geliyor bak. Bak bak bak, düdükler geçiyor bak. Bak. Buradan şimdi başka bir yere gidelim. Anam köpek geliyor. Efendim anneanne. Gelin bakalım. Hı. Heh. Ne o be? Bak sürpriz Buğleme. Sürpriz almışlar. Sürpriz hadi. Hadi gel. Gel Yamaç. Gel parka gidiyoruz. Parka parka. Başka parka gel. Başka parka anneanne. Dur. He.
Şuradan alacak otobüsü.
Tamam oraya gidelim.
Hadi ben dönüyorum buraya.
Bak buradan geç. Evet, başka parka gideceğiz anneannem şimdi. Evet, gel. Gel bakalım. Bay bay park. Başka parka gideceğiz şimdi. Bay bay park. Evet bak bay bay. Başka parka. Evet anneannem. Başka parka.
Gidebilirsin değil mi?
Heh.
Koş koş anneannesi.
Anneannesi onu kadar hızlı yürüyemiyor ki.
Buğlem'in hoşuna gitmemiş zaten.
Burasını beğenmedi Buğlem değil mi? Buğlem kendi arkadaşlarını istiyor. Kendi parkını.
Ya evet anne, Buğlem'i nereye götürürsen götür.
İstersen ne kadar güzel olursa olsun Buğlem gene kendi parkını. Kendi arkadaşlarını ister. Yürümesi anneannen için iyi be kız hanım. Yürüsün ko biraz. Bacakları açılsın.
Maral anne, ben 2,5'ta şiştim.
Hadi be.
Vallahi bak.
Ya ama çok güzel olmuş lahmacundan Neşkom. Lahmacuncu da ben yemedim öyle lahmacun.
Hadi be.
O kadar güzel olmuş. Çıtır çıtır maşallah. Nasıl yemelere doyamadım kızım. Çok güzel olmuş.
Buğlem'in batık ya.
Aman boş ver kızın onlar. Efendim anneanne. Anneannesinden ayrılmayan bir yamaç o. Anneannesinden nasıl ayrılacak bakalım. Burgazada. Ne o anneannem? Evet.
Yamaç bay bay yap parka.
Yukarı mı çıkacak?
Şurada anne.
Çıkabilecek mi anneanne?
Ben anneannemi tutacağım şimdi.
E tut onu sen.
Bütün kuvvetini bana ver. Ya da oraya. Nerede durabilirim?
Te burada durun siz, şimdi gelir o. Neşko, biz babanla yola nereden çıktık?
Anne.
İlk kaçışımız evlilik için şu yolun başı buradan.
Burada.
Otobüse bindik de bu sanayiden.
Yine olsa yine yapar mısın?
<laughs> Şimdi bir düşündüm Neşko.
Yine olsa yine yapar mısın?
<laughs> Kaç sene oldu? 39 mu?
39.
Heh. Biraz düşünmem <laughs> lazım dermişim. Ama gene yapardım.
Bak.
Yapardım. Bile altın gibi evlatlarım.
Bak.
Pırlanta gibi yapardım kızım. Gene yapardım.
Yamacın elini sen tutsan.
Gel Yamaç.
Korkuyum yamaçtan şimdi. Ah tamam tamam tamam, benim elimde dursun tamam.
Sakın anneannenin elini bırakma sakın.
Hayır bak hiç bırakma hiç. Asla. Asfalt boyu ya.
Evet.
Korkuyum. Kenarda durayım bence burada. Asfaltın yanında durmayalım. Burada duralım da bir şey asfalta çıkar mı kar?
Şurada durabilir anne.
Yok burada duralım biz kenarda yamaçta.
Yok yok abla şurası geniş ya.
Ha, nerede durursa fark etmez.
Saçım çok mu kötü oldu?
Yok şahane. Gayet güzel. Sanki o lahmacunların eşko yapmamış. <laughs>
Yani
Lahmacunlar oldu, yendi, evler süpürüldü, silindi. İşler bitti. Şimdi bir dondurma keyfi yapalım. Anneciğimi bir gezdirelim, sonra hastaneye götürüp. <laughs> Sonra acile öksürüğüne bir çare arayalım bakalım annemin.
sonra da acile gideceğiz. Hadi ya. Bekle bekle çıkma yola ezilme. Çantada anneannem ya.
Hadi bakalım.
Hepimiz bu taraftan bir insek mi acaba?
Evet. Sen at, pin, ben de kaya kaya gidin. Ben en sonu pineyim. Pin sen. Hı, yamacı da al. Ben de pineyim.
Yamaç gel anneciğim.
Burayı da görmüş olduk. Açılmamış. Evet, burası da Babeski. Şöyle geçerken bir çekelim. Anneannem ben de çekelim bakalım babeskimizi de.